Selam dostlarım, Crypto Ertan kanalına tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte DeepLink Protokol projesini inceleyeceğiz. Dostlarım, videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Videoda söylediklerim yatırım önerisi ve yatırım tavsiyesi kesinlikle içermemektedir. Tamamen kendi görüşlerim ve kendi düşüncelerimden ibarettir arkadaşlar. Şimdi videomuza başlayabiliriz. Dostlar, şimdi sizlere göstereyim. İlk olarak buraya ana sayfamıza DeepLink yazdığımız zaman zaten kendilerinin uygulaması çıkıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar DeepLink Cloud olarak çıkıyorlar. Yani DeepLink protokolün kendi web siteleri bu şekilde çıkıyor arkadaşlar. Ana sayfaları bu şekilde. İlk olarak sayfamızı Türkçe diline bir çevirelim dostlar. DeepLink protokolü merkezi olmayan AI bulut oyun ve protokol olduğunu bizlere burada anlatıyorlar. DeepLink protokolü bulut oyun geliştirmeyi her zamankinden daha kolay hale getirdiğini, düğüm ödülleri ve DeepLink indirimden bizlere bahsediyorlar arkadaşlar. Burada da zaten videoları bulunuyor. Burada da arkadaşlar oyun olanlarını bizlere göstermişler. Ultra çözünürlük, 24 saat gecikmesiz bağlantı, yüksek çözünürlük 244 Hz olarak bizlere sunmuşlar. DeepLink protokolü bulut oyunları için ultra düşük gecikmeli teknik hizmetler sağladıklarını bizlere bildirmişler. Burada da zaten sunulmuş arkadaşlar. Aşağı doğru indiğimiz zaman da hangi ülkelerde hizmette bulunduklarını ve kullanıcı sayılarından bizlere bahsediyorlar. Komisyon modelleri ve lisans modellerinden bizlere bahsediyorlar. Madencilik türlerinden bizlere bahsetmişler arkadaşlar. Bu şekilde sizlere göstermiş olalım. Blockchain teknoloji sayesinde olduklarını, söz verdiklerini, sıfır maliyet, sınırsız olduklarını, kullanıcı bonusları, geri ödeme sürelerini azalttıklarını vesaire bizlere bahsetmişler. Geleneksel merkezi bulut oyun platformu blockchain teknolojisine dayalı bir platform olduklarını burada da DeepLink protokolün yazılımından bizlere anlatıyorlar arkadaşlar. Token likiditetlerinden ve madencilik ödüllerinden bizlere bahsediyorlar arkadaşlar. Yol haritası ve planları bu şekilde Ekim'de başlatılmış, Ocak ayında ilerlemiş, işte diğer aylarda da arkadaşlar test aşamaları derken bu şekilde ilerlemişler. Kalkınma planları da 2026'ya kadar devam etmekte. Dağılımları görebiliyoruz arkadaşlar. Mining'e ne kadar dağılmış, takıma ne kadar dağıldığını, NFT'ye ne kadar dağıldığını görebiliyoruz. Ekipteki insanları burada görebiliyoruz arkadaşlar. Türk danışmanımız bulunuyor. Bu şekilde göstermiş olalım. Erken aşama yatırımcıları da bu şekilde arkadaşlar. En aşağı doğru indiğimiz zaman da topluluk bölümlerini bu şekilde görebiliyoruz arkadaşlar. DeepLink protokolü takip etmek için Discord, TikTok, Instagram, Facebook, YouTube, Telegram kanalları da bu şekilde arkadaşlar. Bu Telegram kanallarına katılarak X hesaplarını vesaire takip edebilirsiniz dostlarım. Burada da zaten web sitelerinden tutun da bütün şeylere kadar anlatmışlar arkadaşlar gördüğünüz üzere. Twitter hesapları, Telegram hesapları, Discord'larını vesaire göstermişler. Bakın Telegram hesapları da bu şekilde. İşte YouTube hesapları, Instagram, TikTok ve Facebook hesaplarını da bu şekilde göstermişler. X hesapları da bu şekilde arkadaşlar, sizlere göstermiş olalım bunları.
Dostlar, DeepLink protokolündeki bir şeyi sizlere göstereceğim. Tweetlerini. DeepLink AI DePIN oyun genel satış yakında başladığını bizlere bildirmişler. Videoda anlatmışlar arkadaşlar. 2024 yılında dahil olduklarını vesaire burada bizlere bahsediyorlar. Sizler de bu web sitelerine yani X hesaplarına bakarak bu sistemi görebilirsiniz arkadaşlar. Burada da arkadaşlar DeepLink protokolün aranmasını yaptığımız zaman da burada da kendileri çıkıyor. Buradaki bölümleri de arkadaşlar bu şekilde kontrol ederek holder sayılarını vesaire görebilirsiniz. Kim kaç DLH almış bunları görebilirsiniz. Ve arkadaşlar en önemli kısımlarından birine geleceğiz şimdi. Arkadaşlar DeepLink protokolünün recharge bölümünü sizlere gösterelim. DeepLink protokolde şu anda Cloud ve Game olarak, GameFi olarak ayrıldıklarını, DeepLink protokol ne olduğunu bizlere burada anlatmışlar. DeepLink protokolün amaçlarından, company yani hizmetlerinden vesaire bizlere bahsetmişler arkadaşlar. DeepLink protokolün software yani korunma alanında işlemlerini bahsetmişler. Diğer korunma alanlarında blockchain teknolojisiyle oyunu birleştiklerini ve ekosistemlerini de burada bizlere anlatıyorlar. Ekosistemlerin dağılımlarını bizlere bahsediyor. İnternet kafelerden tutun da kullanıcılara kadar arkadaşlar dağılımları bulunuyor. Objektif olarak da bu şekilde anlatılmış. Token sale yani token satışında arkadaşlar ayrılan kısmı bizlere gösteriyorlar. Token'in ilerlemesinden bizlere bahsetmişler burada da gördüğünüz üzere. Ve arkadaşlar roadmap yani yapacaklarından bahsetmişler. Roadmap bayağı uzuyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. 2026'ya kadar gidiyordu. Takımı olarak anlatmışlar burada ve neden DeepLink protokole yatırım yapmalıyız bunlardan bahsetmişler arkadaşlar gördüğünüz üzere. Burada da presale yani ön satış ve mining platformlarından vesaire bahsedilmiş ve toplulukları da bu şekilde bırakılmış arkadaşlar. DeepLink protokolünde Cloud Mining protokol olduklarını, Combining AI ile birlikte ve DePIN ile birlikte ve Cloud Mining ile bir olduklarını burada anlatmışlar arkadaşlar. Cloud Mining'den bizlere bahsetmişler. Tabi bunlar İngilizce olduğu için sizler daha iyi anlayabilirsiniz. Market aşamalarından bizlere bahsetmişler. 152 milyondan 6,5 milyona kadar ilerlemişler arkadaşlar. Yani 6 milyar 532 milyon diyebiliriz. Aşağı doğru indiğimiz zaman da Cloud Gaming yani oynanabilir platformu Xbox'ta tuttuğunda PlayStation'a kadar arkadaşlar, Facebook'a kadar bulunuyor. Aşağı doğru indiğimiz zaman da diğer bölümleri görebilirsiniz arkadaşlar bu şekilde. Şu şekilde indiğimiz zaman da ultra güvenlikli olduklarını bizlere bahsediyorlar arkadaşlar ve ultra teknolojilerle birlikte ilerlediklerini bizlere anlatıyorlar. Şu şekilde sizlere göstermiş olalım dostlarım. DeepLink protokolü şu anda gerçekten çok üst düzey ilerlediğini sizlere söyleyebilirim arkadaşlar. Hem reklam aşamasında hem marketing aşamasında hem de cloud mining olarak ve oyun platformları olarak arkadaşlar gerçekten üst düzey bir ilerleme sergiliyorlar. Yani bu DeepLink protokole yatırım yapmak bana göre ayı sezonundayken arkadaşlar mantıklı olabilir. Tabii ki videonun başında dediğim gibi söylediklerim yatırım önerisi ve yatırım tavsiyesi hiçbir şekilde Değildir arkadaşlar. Bunu tekrar tekrar size getirmek isterim. Tamamen kendiniz araştırarak DeepLink protokole yatırım yapmak isterseniz dostlarım yapabilirsiniz. Zaten adamlar şeffaf bir şekilde her türlü sizlere sunmuşlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi internet kafelerden tutun da evimizde oturduğumuz oyunlara kadar işbirlikleri oluyor. DeepLink protokol ile birlikte işbirliklerine gidiyorlar arkadaşlar. Zaten burada da birçok şeyi bizlere sunmuşlar dostlarım. Umarım proje boğa sezonunu gördüğü zaman çok yüksek oranda yükseliş bekliyorum ben bu proje hakkında arkadaşlar. Bakalım, ben tamamen bu projeyi takibi alacağım. Bu kadar detaylı bir projeyi açıkçası uzun zamandır görmüyordum. Bu şekilde göstermiş olalım arkadaşlar sizlere. Evet arkadaşlar, şimdi bu sayfamızda önemli bir işlem var. Şu şekilde ilk olarak Türkçe diline bir çevirelim bu sayfamızı. İlk öğretim pazar için ayı dürümleri ve ticaretten bizlere bahsediyorlar arkadaşlar. Burada anlatıyorlar, gördüğünüz gibi ayı dürümlerinden bizlere bahsediyorlar. Yani düğüm arkadaşlar. Bakın burada paketlerden bahsediyorlar. Aşağı doğru indiğimiz zaman şu şekilde ilerlettiğimiz zaman robotlardan ve AI projelerinden bizlere bahsediyorlar. Game oyunlarından vesaire bizlere bahsediyorlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada toplam satışları vermişler. Toplam katılım ve kalanları vermişler arkadaşlar. Aşağı doğru indiğimiz zaman da bakın buradan katılım sağlayabiliyorsunuz arkadaşlar istediğiniz yere. Tabii ki de önemli olan DeepLink protokole katılım sağlamak. Kaçırmayın demiş. Cüzdanı bağlıyorsunuz, bir satışa katılıyor. KYC tamamlıyor ve arkadaşlar satışları yapıyorsunuz. Şimdi ilk olarak bir cüzdan bağlantısı yapalım arkadaşlar. MetaMask'ımı bu projeye bağlayayım. Şu şekilde hızlı bir şekilde bağladım dostlarım. Sonraki dedim, onayla dedim ve bütün işlemlerimi onayladım arkadaşlar ve bir satışa katılın diyor arkadaşlar şimdi. Şimdi katılın diyorum dostlarım ben bu satışa. Şimdi katılın dediğim zaman bana burada anlatıyor işte bu platforma katılırsan, yani DeepLink protokol hakkında şunları şunları anlatıyor arkadaşlar. Yani kısacası benim gibi sizlere bilgiler veriyor. Burada da arkadaşlar düğüm detaylarına bahsediyor. Mesela birinci seviye 30 AB doları maalesef hepsi satılmış. Üçüncü seviye var şu an arkadaşlar. 48 Amerikan doları karşılığında biz bunları alabiliyoruz. 6. 7. ve son seviyeye kadar arkadaşlar hepsi satılmış. Şu an tek kalan 3. seviyeleri. Bunu satın almak dediğim zaman arkadaşlar onaydan sonra olacak dedi. Satın alma düğümleri bu şekilde arkadaşlar. Bunları yaptığım zaman bu şekilde bizlere onaylıyor. Ve maksimum ve minimum fiyatları burada bizlere sunmuşlar dostlarım. Bunları hallettiğimiz zaman bunları ayarlayabiliyoruz. Benim davetim bölümüne geldiğim zaman da arkadaşlar ben zaten sizi buradan davet edeceğim. KYC'ye katıl dediğim zaman e-posta adresim ve doğrulama kodumu girdiğim zaman onaylıyorum ve KYC işlemini yapıyorum arkadaşlar. Bu şekilde yapmış oluyorum. Sizlere de bunu bildirmiş olalım dostlarım. Bu sayfamız da bu şekildeydi. Tabii ki önemli bir sayfa arkadaşlar. Bunları da sizler ilgileniyorsunuz arkadaşlar. Bu sayfalara da katılım sağlayabilirsiniz. Şu şekilde sizlere de profillerini tek tek göstermiş olalım dostlarım. Şimdi bu sayfaları da kapatalım.
Burayı zaten sizlere tanıtmıştım arkadaşlar. Burayı zaten az önce gösterdik. Evet, en önemli kısma geldik. Bybit'te arkadaşlar bir airdrop etkinliği bulunuyor. DeepLink protokolün airdrop etkinliğine katılım sağlamanızı kesinlikle öneririm. Bu şekilde arkadaşlar bakın burada bizlere bahsetmişler. Start diyoruz. Bunları startladığımız zaman dostlar zaten bizlere görecek. Önce Bybit Wallet'ı indiriyoruz. Bybit'i açıyoruz. Sonra Bybit Cloud Wallet'ı indirdikten sonra bunları yapabiliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunları yaptıktan sonra tabi burası yeniliyoruz arkadaşlar. Tabi bunlara gerekli. Burada da arkadaşlar bizlere ödüllerimiz yazıyor. In progress, yani şu anda aktif diyor. Bunlara da katılım sağlayabilirsiniz. Bybit arkadaşlar kesinlikle katılım sağlamayı unutmayın. Sizlere bunlardan bahsetmiş olalım. Şimdi ben burada referanslarımı sizlere paylaşacağım arkadaşlar. Bakın bir davet referansım. Ben bunların hepsini açıklama kısmında sizlere bırakacağım. Benim davet referansımla arkadaşlar DeepLink protokol sayfasına katılım sağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Öyle sizlere göstermiş olalım. Ve arkadaşlar son olarak da Public Sale bölümüne geldik. Burada da arkadaşlar gördüğünüz gibi halka satış artık sona erdiğini bizlere bahsediyorlar arkadaşlar. Buradan benim tavsiye bağlantımı sizlere açıklama kısmında bırakacağım. Ve sizler de tavsiye bağlantımdan arkadaşlar katılım sağlayabileceksiniz. Bunlar da kuralları bu şekilde görüyorsunuz. Ve bunları da okuyarak katılım sağlayabilirsiniz. Türkiye'de de arkadaşlar baya baya ilerlemişler. Bu şekilde göstermiş olalım DeepLink protokolü sizlere. Dostlar videomuz buraya kadardı. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Şimdiden kendinize çok iyi bakın. Videoda söylediklerim yatırım önerisi ve yatırım tavsiyesi kesinlikle içermemektedir. Bunu tekrar tekrar dile getirmek isterim. Farklı bir videoda görüşürüz arkadaşlar. Şimdiden kendinize çok iyi bakın.